Ramazan olmaz Karagözsüz, sen bağ gördün mü üzümsüz? Karagözüm, Karagözüm nerelerdesin? Sensiz her yer lüzumsuz.
Bensiz Hacivat huzursuz. Karagöz her zaman kuruşsuz. Hacivatım, Hacivatım. Bugün olmaz, başka gün buluşuruz.
Karagözüm gel, seni gezmeye götüreceğim.
Tatile mi gidiyoruz Hacı Cavcav?
Evet Karagözüm, bavulunu hazırla, tatile gidiyoruz.
Pataklarım seni ha. Tatilde davulun ne işi var?
Davul değil be adam, bavul bavul. Kılık kıyafet hazırla kendine.
Hangi kutuya atacağım Hacı Cavcav?
Ne kutusu be adam? Neyi kutuya atacaksın?
Şikayet demedim mi be adam? Şikayetler şikayet kutusuna atılır.
Karagözüm bak, tane tane açıklıyorum.
Olmaz Hacı Cavcav. Kare kare olmaz. Üçgen üçgen açıkla.
Sinirlendirdin beni Karagözüm. Bak vazgeçeceğim şimdi. Tatil diyorum be adam, tatil.
Ben ilk söylediğinde anladım zaten Hacı Cavcav. Seni sinirlendirmek hoşuma gidiyor. Bıy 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 bıy. Nereye tatile gidiyoruz?
Sana sürpriz yapacağım Karagözüm. Gözlerini kapat bakalım.
Kapatıyorum ama sakın gıdıklama beni bak. Pataklarım seni.
Ne gıdıklaması be adam? Sürpriz yapacağım sana, ondan kapat diyorum.
Ne? Dinsiz mi yapacaksın beni? Bre kafir. Ramazan Ramazan sen bir dayağı hak ettin.
Karagözüm ne dinsizi, tövbe tövbe. Kapat gözlerini, gidiyoruz.
Tamam Hacı Cavcav. Çok heyecanlandım. Beni hemen götür.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Aç bakalım gözlerini Karagözüm. Geldik.
Olmaz Hacı Cavcav. Biraz daha uyuyacağım.
Ne uyuması be adam? Geldik diyorum. Açsana gözlerini.
Olmaz Hacı Cavcav. 5 dakika daha uyumam gerekiyor.
Sinirlenmeye başlıyorum Karagözüm. Aç gözlerini.
Tamam tamam açtım. Bıy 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 bıy. Neresi burası?
Muğla Karagözüm, Muğla.
Mola mı? Mola mı verdik Hacı Cavcav? Hani gelmiştik? Sen güzel bir dayağı hak ettin.
Vurma be adam, vurma. Mola değil, Muğla.
Mola değil sola.
Yahu Karagözüm vurma vurma. Ne mola ne sola. Muğla diyorum be adam, Muğla.
Ne mola ne sola. Soda diyorum be adam. Soda.
Karagözüm bu sefer ben pataklayacağım seni artık. Muğla diyorum, Muğla. Muğla Menteşe.
Bre kafir. Baştan söylesene. Burası Muğla Menteşe. Ben de diyorum nereden tanıdık geliyor bana.
Tanıdık mı geliyor?
Sen daha önce buraya geldin herhalde Karagöz'üm.
Geldim geldim. Keşkekle börülce yedim.
Oh oh, afiyet olsun Karagöz'üm.
Muğla kebabı da içtim. Oo, ağzım sulandı vallahi.
Aman be Karagöz'üm, benim de karnımı acıktırdın.
Saçmalama Hacı Cavcav. Ben senin sabrını neden karıştırayım?
Bugün yine formundasın Karagöz'üm. Söylediklerimi hiç anlamıyorsun.
Söyle bana yeşil donlu Hacı Cavcav. Sen beni buraya neden getirdin?
Şöyle bir gezeriz dedim Karagöz'üm. Kötü mü ettim?
Keseriz tabii keseriz. Önümüz kurban. Güzel bir koç keseriz.
Gezeriz diyorum Karagöz'üm, gezeriz.
Severiz tabii severiz. Biz birbirimizi çok severiz Hacı Cavcav.
Gezeriz diyoruz be adam.
Ne? Sensin keriz.
Ah, yeter Karagöz'üm, vallahi bıktım senden.
Doğru vallahi Hacı Cavcav. Her yer tıklım tıklım, ne kadar güzel.
Tıklım tıklım değil. Neyse ya, vallahi uğraşamayacağım seninle. Hadi gel seni gezdireyim biraz.
Nereleri gezeceğiz Hacı Cavcav?
Arasta, Saburhane, Saatli Kule, Zahire Pazarı, Akbük, Kerimoğlu Evi, Belen Kahvesi, Yağcılar Hanı. Oo, çok fazla yere gideceğiz Karagöz'üm.
Aman Hacı Cavcav. Amma yer varmış burada ya. Gezdir beni Hacı Cavcav. Güzel gezdir ama yoksa pataklarım.
Tamam Karagöz'üm, hadi gidelim.
Haydi gidelim. Bıy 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 bıy.